Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuçlu kek yapıyoruz. Malzemelerimiz 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 tane yumurta, 1 çay bardağı kırılmış ceviz, 3 tane orta boy havuç, 2 şeker kaşığı tarçın, 1 paket vanilya, 2 pakette hamur kabartma tozumuz var. Havuçlu kekimizi yapmaya başlıyoruz. Önce havucumuzu rendeliyoruz arkadaşlar. Rendenin ince tarafıyla havucumuzu rendeliyoruz. Gördüğünüz gibi havucumuzu rendeledik. Şimdi havucumuzu bir kenara alıyoruz. Kekimizi yapmaya başlıyoruz. Önce kabımıza yumurtaları kırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtayla şekerimizi mikser yardımıyla çırpıyoruz.
Gördüğünüz gibi yumurtayla şekerimizi beyazlaşana kadar çırptık. Şimdi klasik su bardağıyla ölçtüğümüz 2,5 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu eliyoruz arkadaşlar. Hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Hamur kabartma tozumuzu da eliyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Vanilyamızı da eliyoruz. Mikserimizi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Etrafı batırmamak için. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sütümüzü ilave ediyoruz. Yine mikserimizi çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kekimizin kıvamı akışkan bir hamur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kekimizin üzeri baloncuk baloncuk oldu. Bu kekimizin kıvamının olmuş olduğunu gösterir. Fırına gitmeye hazır olduğunu gösterir. Bunu da belirtmek istedim size. Cevizimizi ilave ediyoruz. Rendelemiş olduğumuz havucumuzu ilave ediyoruz. Kaşık yardımıyla karıştırıyoruz.
Havucumuzun suyunu sıkmadık arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size. Fırın tepsimizi sıvı yağ ile yağladık. Fırın tepsimiz 28 santim arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size. Şimdi kekimizi fırın tepsimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kekimizi fırın tepsimize aldık. Şimdi kekimizi pişmeye fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Fırından çıkardık. Şimdi kekimizi dilimleyip servis tabağımıza alıyoruz. Havuçlu tarçınlı kekimizi servis tabağımıza aldık gördüğünüz gibi. Üzerini pudra şekeriyle süsledik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte havuçlu tarçınlı kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.